Çarpmıyor hiçbir yere fark ettiyseniz. Gayet tatlı bir şekilde yanlarından sıyrılarak geçiyor. Sensörleri güzel çalışıyor yani. Bir şeylerin altından geçerken temiz geçiyor, sorunsuz oluyor. Hiçbir şey çarpmıyor gerçekten. Moş'tan herkese merhabalar. Bugün akıllı robot süpürgelerden Neabot markasına ait nomo Q on bir akıllı robot süpürgesini inceleyeceğiz. İsterseniz hızlıca kutu açılımına geçelim. İçerisinde iki tane ayrı kutuyla geliyor. Bir de mavi kutu var ekstradan içinde ama onu çıkartmak biraz zor olduğu için direkt ürünü içerisinden çıkartmaya başlayacağım burada. Şöyle içinde bir tane koruyucu bir karton var. Robot süpürgemiz geliyor. Şöyle alalım onu. Paketinden çıkartıyorum. Tasarım açısından biraz daha farklı bir model bu. Hem diğer robot süpürgelerden daha farklı tasarım açısından hem de kendi kendini boşaltan bir çöp tankı olduğu için çöp tankının da tasarımı farklı. Onu da şimdi göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere tasarım itibariyle hem robot süpürgenin üzerindeki tasarımın daha farklı olduğunu görüyoruz. Hem de kendi kendini boşaltmasını sağlayan bu çöp tankının tasarımının farklı olduğunu görüyoruz. Bir de şu paspas ekipmanları çıkıyor içerisinden. Bir tane kullanma kılavuzu var burada ama kutunun dış kısmına yapıştırılmış Türkçe kullanma kılavuzu ve garanti belgesi ekstradan geliyor zaten. Bununla pek işiniz olmuyor. Bir tane HEPA filtre, iki tane yüzey bezi, bir tane bu yüzey bezini yapıştırmak için yanında gelen paspas aparatını görüyoruz. İki tane de ekstradan yan fırça konulmuş. Bir tane de üzerinde takılı var şu anda. O yüzden bunları kaldırıyoruz. Yani içine iki tane yedek yan fırça, bir tane yedek HEPA filtre, bir tane de yedek olarak paspas bezi çıktığını söyleyebilirim. Bunları şöyle kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi kutu içeriği aslında bu kadardı. Şu kısımda da bir iki bir şey var. Onları da şuradan çıkarıp göstereceğim. Bir tane şarj kablosu çıkıyor buradan. Şarj standımıza, yani çöp kovamıza taktığımız bir kablo. Bir tane de yedek çöp torbası çıkıyor. Bu yine çöp haznesi için. İçerisinde zaten şu anda böyle bir tane var. Gördüğünüz üzere bu da ekstra olarak gelmiş. Şöyle robota genel itibariyle bir yakından bakmak istiyorum. Üzerinde iki tane tuş görüyorum. Bir tane açıp kapatmamıza yarayan, bir tane de şarjına dönmesine yarayan iki tane normal manuel tuş var üst kısmında. Arka tarafında şöyle toz tankını ve su tankını görüyoruz. İki in bir tank çıkıyor içerisinden. Şurayı kaldırdığımızda toz tankının olduğu bölümü görüyoruz. Şu tarafını kaldırdığımızda ise su tankını görüyoruz. Şurada bir tane fırça yer alıyor. Hem filtreyi temizlememiz için buradaki HEPA filtreyi, hem de aynı zamanda şurada bir tane bıçağı var. O bıçak yardımıyla da buradaki takılan kılları şu şekilde böyle takıp takıp çekerek temizlememizi sağlıyor. Fırçasına bakacak olursak şöyle çıkarttığımda normal standart bir fırçayla karşılaşıyorum açıkçası. Kauçuk ve kıl fırçalar yer almış. Kıl fırçaların yumuşaklığı vesaire gayet ideal, normal standart olması gerektiği gibi bir fırça. İsterseniz şöyle şurayı bir toparlayalım ve teknik özellikler kısmına geçelim. Orada hem çöp haznemizi daha detaylı değerlendiririz hem de biraz teknik özelliklerden bahsedip kuruluma geçeriz.
Süpürgemizin ana ünitesini doğru şekilde konumlandırdık. Şirketimin önerdiği konumlandırma şekli bu şekilde duvara bitişik ve yanları boş olacak şekilde diyor. Aslında biraz daha şöyle ortaya itmemiz daha sağlıklı olacak süpürge açısından. Üst kapağından bahsedeceğim. Üst kapağı şu şekilde mıknatıslı komple çıkabilen bir kapak. Bu hoşuma gitti benim. Kullanışlı, kırılmaz, bir şey olmaz. Mıknatıslı olması güzel olmuş. Çünkü şöyle kaldırmalı olanlar kırılabiliyor. Yalanma olabiliyor orası açılıp kapanmaktan. E, bu şekildeki problemleri de ortadan kaldırmış. Bu arada süpürgeyle ilgili bir iki bir şey söyleyeceğim. Alt tarafında dört adet düşme sensörü bulunuyor. Yani bu demek oluyor ki çoklu haritalama yapma ihtimali yüksek. Yani ikinci katlardaki merdivenler için düşme sensörü konulmuş olabilir. Uygulamaya geçtiğimizde bunu göreceğiz zaten. Arka tarafındaki manyetikler istasyonun içerisine temas edene kadar şöyle ittiriyorum. Şu an mavi bir ışık geldi süpürgeye. Süpürge açıldı. Şu anda çalışabilir durumda. Hemen telefonumu çıkarıyorum. Ben öncesinde açıkçası kurulumunu yapmıştım süpürgenin ama sizlere de gösterme amaçlı şimdi önce uygulamadan silip tekrar kuracağım cihazı. Kurulum yapmak için robot süpürgenin üzerinde bulunan iki tane tuş var zaten. İkisine de şöyle basılı tutuyoruz. Evet, Wi-Fi sıfırlandı <laughs> dedi bize. Hemen buradan robot ekle diyorum ve Neabot Q on biri seçiyorum. Bluetooth'la bağlan diyorum. Burada robotu açmamızı söylüyor. Açık diyorum. Atlıyorum. Resetlememizi istiyor yine burada. Resetlemeyi de yaptık zaten. Onu da atlıyorum. Burada hemen robotumuz çıktı zaten. Seçiyorum buradan. Wi-Fi seçmemizi söylüyor bize. Yukarıdakini seçtim. Burada bağla zaten Wi-Fi. Evet, Wi-Fi'ye bağladım, geçtim. Şu an onlar kendi aralarında bir bağlantı sağlayacaklar. Şöyle telefonu da yaklaştırıyorum. Robota isim veriyorsunuz. Kendisi isimsiz geliyor. Başlayalım bakalım bize neler anlatacak uygulama. İlk önce temizlik yaptıralım. O temizlik yaparken ben de size cihazın teknik olarak detaylarından bahsedeyim. Şimdi içerisinde su tankına su doldurmadık. Paspas yaptırmayı düşünmüyorum şu anda çünkü. Ama toz haznesiyle iki yirmi bir tank zaten içerisindeki. Toz haznesi de içerisinde takılı duruyor şu anda. Şöyle bir genel bir temizlik yaptıracağım kendisine. Etrafa bir bakıyorum. Etrafta kaldırmam gereken bir şeyler var mı diye. Yok gibi duruyor. Şimdi uygulamaya geri dönüp baktığımızda hemen sol alt kısımda bir şarj kablosu, hemen üzerinde de Go yazısını görüyoruz. Go yazısı temizliği başlatmasını sağlıyor. Temizlik esnasında da oradaki şarj kablosuna tıkladığımızda dokuna yani istasyonuna geri dönüyor. O yüzden buradan şarjını da görebiliyoruz. yüzde doksan dört yazıyor şu anda bataryası. Yukarıda parça temizleme, toptan temizleme, alan temizleme ve local clean gibi seçenekler görüyoruz. Önce bir temizlik yaptıralım isterseniz. Şöyle go diyorum ve başlatıyorum ben temizliği.
Doktan ayrılışı gayet güzeldi. Ee, şöyle söyleyeyim, bu nomo Q on bir modeli en fazla iki santimlik mesafeleri aşabiliyor. Daha fazlasını aşamıyor. Ve içerisinde normal alışık olduğumuz lidar sensör yerine T O F denilen farklı bir sensör kullanıyor. Bu T O F sensörle ilgili çok kısa bir bilgi vereceğim. Aşina olduğumuz, duyduğumuz bu lidar sensör aslında T O F sensörün içerisinde yer alan bir alt başlık gibi bir şey aslında. Yani içerisinde yer alan sensör hem lazer sensör gibi çalışıyor ama biraz daha gelişmiş diyebiliriz. Şöyle bir baktığımızda bu arada sensörlerin iyi çalıştığını söyleyebilirim. Çarpmıyor hiçbir yere fark ettiyseniz. Gayet tatlı bir şekilde yanlarından sıyrılarak geçiyor. Sensörleri güzel çalışıyor yani. Emiş gücüne gelecek olursak bu nomo Q on birin yaklaşık olarak dört bin paskallık bir emiş gücü var. Bunu birazdan toz haznesini çıkarıp baktığımızda anlayacağız ne kadar temizlik yapabilmiş, bu emiş gücünü ne kadar efektif kullanabiliyor. Çalışma sürelerine gelecek olursak içinde beş bin iki yüz miliamperlik bir batarya mevcut. Bu beş bin iki yüz miliamperlik batarya yaklaşık olarak iki yüz dakika çalışabiliyor ve altı saatte şarj oluyor. Şu an kameranın <laughs> ayaklarında geziyor. Altından geçti. Hmm, başarılı. Tepe sensörü olmayan modeller bu açıdan gerçekten güzel oluyor. Bir şeylerin altından geçerken temiz geçiyor, sorunsuz oluyor. Hiçbir şey çarpmıyor gerçekten. Bak, çarpmadı ayağıma. Aha, ayağıma çarpmadı değil mi? Ayağımın üstünden çık. Ama ayağım benim iki santimden yüksek, çıkamazsın. Toplamda tek şarjlanma iki yüz elli metrekarelik bir alan temizleyebiliyor. Yani aslında eviniz eğer iki yüz elli metrekareden yüksekse bu altı saatlik o uzun şarj olayını dert edinebilirsiniz. Ama eğer eviniz iki yüz elli metrekareden daha küçükse tek şarjla evinizi temizleyebilir demek oluyor bu. Üstelik siz evdeki eşyaları yukarılara kaldırır, böyle onun işini ve geçişini kolaylaştırırsanız tek bir yerden elli kere geçmek zorunda kalmayacağı için bu şarj süresini daha tasarruflu kullanacaktır. Şimdi haznelere gelecek olursak bu ana çöp haznesinin kapasitesi iki bin beş yüz mililitre. İçerisinde bulunan su haznesinin kapasitesi üç yüz mililitre, toz haznesinin kapasitesi ise iki yüz elli mililitre. Yani düzenli kullanımda tek başına iki yüz elli metrekarelik bir ev için biraz küçük olsa da bu hazneler her gün her gün temizlik yaptığınızda sonuçta o kadar toz çıkmayacağı için hazneler yeterli olacaktır ama her gün temizlik yapmanız gerekiyor bu haznelerin yeterli olması için. Ne zaman temizliği bitirip çöp istasyonuna dönecek diye merak ediyorum ben. Bunu anlayabilmek için de uygulamaya bakmamız gerekiyor. Farkındaysanız şu an uygulamaya baktığımızda evi şöyle bir çerçeveledi. Yani evi değil de en azından odayı şöyle bir çerçeveledi ve şu anda zikzak olarak temizlik yapmaya başladı.
Hemen sol tarafta şurada şarj istasyonunu görüyoruz. Hemen onun yanında benim oturduğum alan var. Şurada bir koltuk görüyoruz. İlerisinde şurada bir ışık var. Onu çıkartmış. Ortada bir halı var. Gördüğünüz üzere benim karşımda şurada. Buradan bu şekilde evinizi aşağı yukarı tahmin ederek haritayı daha ayrıntılı olarak düzenleyebilirsiniz. Bunu da göstereceğim birazdan. Şu zikzak temizlik işi bitse de bir an önce haritalandırmaya geçsek. Yani kendisi istiyorum ki şarj istasyonuna kendi başına dönsün, temizliği bitirip ve istasyonda vakumunu yapsın, içerisindeki pisliği çeksin ve oradan bakalım. O yüzden bekliyorum aslında biraz. Lazer sensörleri, güzel çalışan süpürgeleri seviyorum. Çünkü insanı daha rahat hissettiriyor. Oraya buraya çarpmıyor veya sürekli gözünüzün üstünde olması gerekmiyor. Tepe sensörsüz olan süpürgelerde böyle iyi lazerlere sahip olanları bulmak zor. Onu söyleyebilirim şu anda bu süpürge için. Emiş gücüne de birazdan bakacağız. Onun hakkında hala yorum yapmıyorum. Ama şöyle gözle gördüğüm kadarıyla güzel süpürmüşe benziyor şimdilik. Etrafta çünkü toz falan kalmadı. E, doka tıkladım şuradaki. Doka dönmesini istiyorum çünkü. Başlık ipuçları. Confirm deyip onaylıyorum. Evet, artık dön bence yerine tatlım. Yoruldun, dinlen. Çok sakin ilerliyor dokuna doğru. Evet, geldi, arkasını döndü. Hop, yuvasına girdi. Evet, şimdi başlıyor toz toplama. Bir an beni de içine çekecek sandım. Bu kısım biraz gürültülü oluyor ama gayet normal. Oldukça kısa sürdü zaten. Şöyle bir bakacağım hemen haznesinin içine. Bakalım ne olmuş. İçi böyle şey değil tabii. Löp pislik yok içinde ama şu kenarda biraz tozlar, saçlar falan var. Aşağıda susamlar falan var. Oldukça saç dolu içi sadece ve toz dolu. Şöyle tekrar içine geri takıyorum bunu. Bunu da yerleştiriyorum. Bir de kendi içindeki hazneye bakmak istiyorum şöyle çekip.
Hazneye çağrıldı.
Evet, şöyle baktığımızda içerisinin oldukça temizlendiğini görüyoruz. Eğer bunun şunu emdiği o emiş gücü süpürgede olsa parkeleri söker büyük ihtimalle evdeki. Tekrar yerine takıyorum. Güzel bir temizlik performansı çıkarttı. Şimdi şöyle bir uygulamaya ufak bir göz atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir odanın haritalandırmasını sağladık zaten. Şöyle uygulamaya bir dönüp bakacak olursak hemen sağda yukarıda böyle kareler görüyoruz, bir menü var. Oradaki alt menüleri inceleyeceğiz. Şurada ışık hacmi denilen bir kısım var. Bu robotun tepesindeki o dönen mavi ışığın ayarlanmasını sağlıyor. E, karanlık ortamda vesaire çalışırken belki gözünüzü rahatsız eder diye böyle bir şey koymuşlar. Robotumu bul seçeneği burada yer alıyor. Robot koltuk altında bir yerde kaldığında kendi kendine buradan robotunuzu bulmanızı sağlıyor. Temizlik planı var. Burada planlı temizlik yapabiliyorsunuz. Hangi saatlerde nasıl çalışmasını istediğinizi ayarlayabiliyorsunuz. Daha fazla işlev kısmına geldiğimizde burada asıl menüyü görüyoruz. İlk başta tabii ki karşımızda harita ayarları çıkıyor. Alan yöneticisi kısmına geldiğimizde ise burada Oluşturduğumuz bütün evin, şu an biz tabii sadece bir odayı temizlediğimiz için odayı görebiliyoruz. Oda da aslında şu kadar bir alan ama şöyle kapının dışını görerek çizmiş. Burayı ev olarak düşünürsek buraya böyle kısımlar ekleyebiliyoruz. İşte mutfak olsun sallıyorum burası. Buraya isim de ekleyebiliyoruz. Mesela ne olsun? Banyo deyip bir tane ekliyorum. Şurası şöyle banyo olsun. Bir tane daha ekleyelim. Burası çocuk odası olsun. Şöyle. Böyle yamuk yumuk şekilli olanlar da var. Burası da mesela salon olsun. Oturma odası varmış. Oturma odası diye seçelim. Gayet güzel oldu. Burada haritamızı da düzenlemiş olduk bu şekilde. Şimdi buraya birazdan gelecekler. Oturma odası, salon, banyo, mutfak falan diye. Buradan temizlik yapabiliyoruz oraları görerek. Hemen yasak alan ayarı ekleyebiliyoruz buradan. Onu da görüyorsunuz. Mesela onları ekleyelim. İşte oturma odasına bir tane yasak alan ekleyelim. Diyelim ki oturma odasında şurada çiçekler var. Çiçeklerin olduğu yere şöyle küçük bir yasak alanı ekliyorum. Bunun da adını yazayım. Çiçekler yazayım. Şöyle şurada çiçekler var. Ben buraya yasak alanı eklemek istiyorum. Burada ne yapmasını istemiyorum. Burada paspas da yapmasın, süpürmesin de. Veya paspas yapsın ama süpürmesin gibi seçenekler ekleyebiliyorum. Forbidden area olarak belirlenmiş bu da. Diğer kısma geldiğimizde burada sağ tarafta şu gördüğünüz alanda emiş ve su ayarını seçebiliyoruz. Paspas yaparken ne kadar hızlı damlatsın veya emiş gücünü yine buradan şu şekilde ayarlayabiliyoruz. En yüksekte çekmiş az önce. Bunun en düşüğü, yani en sessiz olanı var ve onun haricinde üç tane daha mod var. Yine su damlatma ayarı için de aynı şey geçerli. Şu anda henüz su tankı, yani o paspas tankı altına, paspas alanı altına takılı olmadığı için bunu göstermiyor bize. Evet, uygulama gördüğünüz üzere bu kadardı. Süpürgeyi kendi başına değerlendirecek olursak uygulamasından bağımsız olarak süpürgenin emiş gücü gayet güzel. Paspasının da bir bu kadar güzel olacağını düşünüyorum. Birazdan zaten ara çekimlerde bunu deneriz. Ama şöyle bir şey var. İnsanlar bazen bu moptan, paspastan beklentisini farklı tutuyor. Bu bir yerdeki lekeyi çıkartma veya işte ne bileyim evi dip köşe temizlemek değil, yerlerin tozunu almak olarak düşündüğünüzde bütün paspaslar zaten sizi tatmin edecektir. Önemli olan ne kadar iyi su damlattığı yere. Aslında bir robot süpürgeden beklentinizin emiş gücünün kuvvetli olması gerekiyor paspastan ziyade. Tasarımını vesaire ben oldukça beğendim. Kendi kendini boşaltabilmesi gayet güzel. Robot süpürgeler ilk çıktığında yaklaşık olarak işte sadece süpürenler vardı. Sonradan hepsi paspaslı olmaya başladı. Böyle küçük şarj standı olan süpürgeler vardı. Onlar genelde daha uygun fiyatlıydı. Böyle toz torbalı kendi kendini boşaltabilenlerse daha pahalıydı ama maalesef şu an ekonomi yüzünden mi yoksa bilmiyorum neyden kaynaklı ama üç aşağı beş yukarı şöyle fiyatlar bir şöyle yaklaştı birbirine. O yüzden robot süpürge alacaksanız böyle kendi kendini boşaltan bir şey tercih ederseniz hem evinize daha şık duracak hem de siz boşaltmakla uğraşmayacaksınız toz tankını. Şimdi isterseniz böyle bir genelde yorumda yapmış olduk. Fiyat performans kısmına geçelim. Hem cihazın fiyatından bahsedelim hem de şöyle bir genel bir karşılaştıralım diğer robot süpürgelerle.
Biz daha önce Neabot'un N iki modelini de incelemiştik. O da yine böyle kendi toz tankı olan bir robot süpürgeydi. Bir de N iki Lite modeli var. O normal düz dokuyla çalışan bir robot süpürge. Kendi kendini boşaltmıyordu Lite olan. Ama N iki modeli yine aynı bunun gibiydi ve hatta içerisinden o kadar çok yedek parça çıkıyordu ki. Yani paspaslar çıkıyordu böyle tek kullanımlık on tane falan. İçinde zaten bir tane toz torbası oluyordu tankının. Ekstradan üç tane içine de eklemişlerdi. Dolu dolu bir kutu hazırlamışlardı. Benim çok hoşuma gitmişti bu. Ha ama gel gelelim lazer sensörü bunun kadar iyi çalışıyor muydu? Kesinlikle çalışmıyordu. Onu söyleyebilirim. Tasarımı bunun kadar güzel miydi? Hayır değildi. Nasıl bir tasarım beğendiğinize göre de değişir. Bu biraz daha böyle yuvarlak hatlara sahip olduğu için daha kibar duruyor. Daha böyle eve yakışır bir halde. O yüzden hoşuma gitti. Yani böyle bir karşılaştırma yapabiliriz. Şimdi fiyatına gelecek olursak bu Neabot Nomo Q on bir modeli internette yedi bin sekiz yüz lira ile dokuz bin lira arasında değişiyor. Fiyat biraz ilk başta duyunca böyle bir fazla geliyor ama üç sene önce Türkiye'ye gelen ama çıkalı dört beş sene olmuş roborock bile şu anda altı bin lira olduğunu hesaba katacak olursak roborock altı bin lira olmuş, şaka gibi gerçekten. <laughs> İlk başlarda üç bin dört bin lira falandı Türkiye'ye ilk geldiğinde galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle baktığımızda aslında lazer sensörleri daha iyi çalışan ve kendi kendini boşaltabilen bir robot süpürgenin de bu fiyatlarda olması bana bir tık normal geldi sonradan. Böyle bir fiyat şeyi yapabilirsiniz aslında kafanızda. Önemli olan her zaman sizin neye ihtiyaç duyduğunuz. İhtiyaçlarınız doğrultusunda umarım en hoşunuza giden robot süpürgeyi tercih edebilirsiniz. Bugünlük bu kadar da bir robot süpürge inceleme videosunun daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>